Hepinize merhaba. Yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Biliyorum size söz vermiştim, yirmi Haziran yani doğum günümde bir vlog gelecek demiştim ve bugün benim doğum günüm. Kendimi alkışlıyorum. Genelde doğum günlerini pek sevmem. Ee, yılbaşlarını da ne biçim adam lan bu falan <laughs> diyeceksiniz ama neden? Çünkü aklıma hep hani şey geliyor. İşte bir sene daha yaşlanıyor sonuçta. Güzel bir şey değil yani senelerin ilerlemesi. O yüzden çok hoş bakmam genelde ama tabii hani sizin gibi böyle kutlayan çok kişi olunca insan gene de bir mutlu oluyor tabii ki. Ama dediğim gibi çok sevmem ama geçen vlogda ne dedim? Bir sonraki vlogda sorularınızı bir sonraki vlogda sorularınızı cevaplayacağım dedim. O yüzden gözlük taktım. Ekrandan okuyacağım. Ee, sorulara başlıyorum. Hazır mısınız? Hazırsınız diye kabul ediyorum ve başlıyorum. İlk soru Samet Yıldırım arkadaşımızdan gelmiş. Kanala seni iten neydi demiş. Kanala beni iten neydi? Ee, bilgisayarımın iyi oluşu. Bu kadar. Başka hiçbir itme şeyi yok. Bilgisayarım iyi diye ve Rome iki Total oyununu iyi oynuyorum diye başlayayım dedim. Böyle değişik bir başlangıçtı. Çok zorlu bir süreçti. Zorlu, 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 zorlu. Sonucu da bu. Artık nasıl biliyorsanız bu arada yetmiş bin olmuşuz. Tabii ki de tüm zorlukları, tüm şeylere ee, olsun yani. Zorluk morluk gene de bir şekil ilerledik ettik. Sizin desteklerinizle şu an yetmiş bini geçtik. O yüzden hepinize hayretten çok çok teşekkür ediyorum. Videonun sonunda da bir sürpriz var. Hemen, hemen sona sarmayın please yani. Tamam. Bir başka soru İhsan Akçağlayan arkadaşımızdan gelmiş. Abi ailen video çekme işine nasıl bakıyor ve yardım destek oluyorlar mı? Kalp demiş. Ee, ailen video çekme işine nasıl bakıyor ve yardım destek oluyorlar mı? Yardım destek oluyorlar. Ee, hem de çok. Ee, nasıl bakıyorlar onu söyleyeyim. Şey bir şey gibi bakmıyor. Normal bakıyor. İlk başta biraz garipsiyorlardı. Artık alıştılar yani. Çok uzun süre olduğu için öyle yani. Bir başka soru. Abi istediğin üniversite... Ha bir dakika. Mustafa Yayan. Abi istediğin üniversite ve istediğin meslek nedir? Bu arada L Y S'de başarılar. Bu arada yarın son L Y S sınavıma gireceğim. Ee, edebiyat, coğrafya. Evet. Edebiyat, coğrafya sınavına gireceğim. Bakalım hayırlısı. İstediğim üniversite ve istediğim meslek. İstediğim üniversitesi yok şu an tam kafamda ama istediğim meslek bu. Yani ben iletişim okuyacağım. Yani yeni medya istiyorum. Yeni medya şu an yaptığım bu YouTuber'lık, zart, hani böyle birazcık sosyal girişimcilik olayı var. Ona yakın bir bölüm. O yüzden onu istiyorum. Ayrıca dediğim gibi ileride çok ilerletirsem yapmak istediğim gerçek meslek bu. Oyun oynamayı seviyorum. İnsanlarla iletişim etmeyi, yani iletişim içinde olmayı seviyorum. İnsanların beni sevmesini, benim insanları sevmemi seviyorum.
Çok fazla sevmek var. Bunun sonu pek hayırlıya gitmiyor. Neyse. Dediğim gibi öyle. Asıl yapmak istediğim iş bu aslında. Ama Türkiye şartlarında biraz zor. Bakalım hayırlısı. Bir başka soru Mert Karadeniz arkadaşımızdan gelmiş. YouTube kanalını neden açtın? Kim önerdi? Sınavda başarılar şimdiden demiş. Teşekkür ediyorum başarılar dilediğin için. YouTube kanalını neden açtın? Neden açtım? Dediğim gibi bilgisayar mıydı? Oyunu e, çok üst grafiklerde oynuyordum. Bir de dediğim gibi oyunları hani onu bir ara anlatmıştım. <laughs> Çok fazla anlatmıştım. Kızanlar olmuştu. Yalnız başıma oynamayı sevmiyorum oyun. Mesela ben evde e, tek başıma hiç oyun oynamam. Hani girip de G T A bile oynamıyorum. Bak bilgisayarımda G T A beş var. Video harici girip de G T A oynamıyorum. Anca Selim abiyle giriyoruz. Anca kendim video çekerken o kadar. Çünkü tek başıma oynamayı sevmiyorum. Abim var. PlayStation var mesela. Hiç oynamam ama abim gel bir FIFA atalım derse atarım. Öyledir. Yani YouTube kanalının sebebi de buydu. Hani siz yorumlarla bana eşlik ettiniz ya, sanki sizlerle oynuyormuş gibi bir hava içerisinde kalıyorum. Bu da herhalde e, yalnız kalma fobisi falan mı? Neyse ne. Sonuçta <laughs> beraber oynuyoruz. Yani beraber oynamak için amacım oydu. Şu anda ulaştık çok şükür. Bir başka soru Tamer arkadaşımızdan gelmiş. En sevdiğim beş oyun. Şimdiden doğum günü kutlu olsun. Daha güzel şeyler yazmak isterdim. Fakat malum Twitter karakter sınırı. Evet, Twitter'da karakter sınırı var. Onu ben unuttum. Ee, o yüzden Twitter'dan devam etmeyebiliriz bunu. Sonuçta uzun sorular da olabilir. Neyse. Ee, en sevdiğim beş oyun. Şimdi çok zor olur bunu saymak. Şimdi nasıl şey yapmam lazım? G T A beşi çok seviyorum. Başka hikayeli oyunlar hoşuma gidiyor. Hikayeli. Call of Duty Ghost çok güzeldi bence. Hikaye olarak. Ee, aklıma aslında çok şey gelir ama sevdiğim oyunlar bunlar. Rome ikiyi de severim. Çoğu oyunu severim. Ben oynadığım oyunları seviyorum. Yani öyle en sevdiğim beş oyun diye e, sınırlandırmak benim için zor olur. Çoğu oyunu seviyorum. Öyle yani. Aydeniz Ekentok demiş ki abi sorumu cevaplamayı boş ver de kafanın üstünde takla at. Bekliyordunuz değil mi takla atmamı? Yemezler. Hiç boynumu falan kıramam hadi. Umutcan Düzgün arkadaşımız demiş ki abi ben de YouTuber olmak istiyorum. Neler yapmalıyım? Sen kendini iyi bir YouTuber olarak görüyor musun? Bence müthişsin demiş. Çok teşekkür ediyorum dostum. Ee, şimdi ilk ikinci şeyden bahsedeyim. Sen kendini iyi bir YouTuber olarak görüyor musun? İyi bir YouTuber olarak görmek yani nasıl bir şey? Ben olabildiğince işimi iyi yapmaya çalışıyorum. O kadar sizde. Size göre iyiysem sıkıntı yok. Size göre kötüysem sıkıntı var. Benim fikrim önemli değil. Ben kendime başarılı görmem. Ben kendime her zaman iyisini yapmaya çalışırım. O kadar. Yani o yüzden böyle bir durum yok. Ee, ben de YouTuber olmak istiyorum. Neler yapmalıyım? Neler yapmalısın? Dediğim gibi ilk önce e, güzel bir mikrofon olmalı. E, güzel bir bilgisayar olmalı. O yüzden e, hani maddi açıdan da başlangıç iyi yapılmalı. Yoksa devamını getirmek çok çok zor olur. Bilgisayar kötüyse zaten hayatta olmaz yani. Bilgisayar en azından birkaç oyunu şey yapması lazım ki güzel bir adım atasın.
Başka diyecek bir şeyim yok. Sezer arkadaşımız yumurta kafa profil resmine ne demiş? Abi karın kasın var mı? Neden E T S iki M P multiplayer çekmiyorsun ve sınavında başarılar. Sınavdaki başarılar için çok teşekkür ediyorum. Başarı dilekleri için. Karın kasın var mı? Var. <laughs> Yani şekil olsun diye söylemedim ama var ya, ne yaparsın. Zayıf bir çocuk olduğum için zayıflarda karın kası daha rahat çıkıyor. O yüzden var. Şimdi neden E T S iki M P çekmiyorsun demiş. Aslında çekiyoruz ama paso ban yiyoruz. Mesela geçen çektik. Ee, ertesi gün ban yedim. Gene ban yedim ben. Haberiniz olsun. Ban yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Habire ban yiyoruz. Ne yapalım? Bir başka soru. Berkay Eken dostumuz demiş ki Galaxy C S G O'yu nereden tanıyorsun? Cahit abi çok kafa adam demiş. Ee, Galaxy C S G O'yu e, bayağı oldu tanıyalı. Çok düzgün, iyi bir insandır kendisi. Çok da kafadır dediğin gibi. E, dost kanallarımda da var zaten. Bir ara E T S'de çekmiştik. İnşallah devam edebiliriz de ben banlıyım E T S'de. Artık başka oyunlar da olur. Ben de severim kendisini. Buradan da selam olsun ona. Nisanur Karatop demiş ki abi sana önereceğim bir oyun var, oynar mısın bilmem ama adı Agario, son zamanlarda çok popüler bir, popüler olan bir oyun. Agario'yu ben bayağı e, oynadım. Bayağı bağımlıydım. Hatta arkadaşlarımı toplayıp üç dört kişi falan giriyorduk. Öyle bir durum. Videosunu çekmeyi daha ilk çıktıkları zaman düşündüm. Sonra vazgeçtim. Şu anda birçok YouTuber çekti. Yani yabancılar olsun, Türk YouTuber'lar olsun çok kişi çekti. Ee, ondan dolayı böyle birazcık geri çekildim. Hani çekmesem de olur dedim ama belki çekebilirim. Yakın zamanda gelebilir. Ama söz vermeyeyim. Bir diğer sorusu da abi sana birkaç sorum olacak demiş. En sevdiğin oyun, en sevdiğin yemek, en sevdiğin film, en sevdiğin renk, en sevdiğin aktivite. Oh. En sevdiğin oyunu de, de, demin bahsettim. En sevdiğin yemek, en sevdiğin yemek, en sevdiğin yemek. Çok zor ya. Çok zor sorular bunlar. Yani Ramazan Ramazan bunu da söylemek istemiyorum ama en sevdiğim yemek İskender maalesef. Ee, en sevdiğim film, en sevdiğim film. Birçok filmi çok seviyorum gerçekten. Hani Yeşil Yol çok güzeldi. Ee, bir tane ismini unuttum. Neydi? O çok güzeldi. Şu an gözümün önüne geliyor. Çok etkilenmiştim ama ismini unuttum yani nasıl bir olaysa. Ee, Batman serisi çok güzeldi. Birçok film çok aklımda bir yığın film var. Çok etkileyici yani şu an hepsi gözümün önüne geliyor da gerçekten film izlemek çok değişik bir durum. Yani hepsi çok değişik yani neyse. En sevdiğim renk sarı. Gönlümü açıyor. Böyle açık yani hoşuma gidiyor. En sevdiğin aktivite ne? En sevdiğim aktivite merak ediyorum. Şu an düşünüyorum. Birçok aktiviteyi severim ama Herhalde balık tutmak severim. Bir de tarihi yerleri dolaşmayı. Evet, bu kadar. Balık tutmayı severim. Hoşuma gider. Yani güzel bir aktivite bence. Evet arkadaşlar, şu an sorular kısmını bitirdik. Bundan sonraki soruları Facebook sayfamdan alacağım. Facebook sayfamı zaten biliyorsunuz. Ee, Facebook sayfamda bir tane başlık açacağım, açacağım soru cevap için. Onun altında sorularını soracaksınız. Ben oradan e, cevaplayacağım. Twitter'dan yapmayacağım bu sefer. Neyse. Asıl olaya geliyorum. Bu arada tişörtümü beğendiniz mi? Sizle birazcık konuşayım. Soruları cevapladım. Tişörtümü beğendiniz mi? Çok şekil değil mi? Ha? Nasıl? Böyle gittim. Güzel güzel aldım. Turuncusunu aldım. Yeşilini aldım falan. Mavisi de çok hoş. Böyle gözümü açıyor. Genelde hep aynı tişörtlerde dönüyorum. Çünkü benim böyle video çekme tişört sıram var. Onlardan alıp alıp çekiyorum. Sonra onlar yıkanıyor. Bir daha onlar alıyorum. O yüzden ekstradan bir iki üç tişört daha aldım ki şey olsun. Bu düz tişört. Hiç üstünde yazı falan yok ama güzeldir. Böyle şey, hem rahat hem de rengi güzel. Biraz gönlünüz açılsın diye. Ayrıca size başka bir şeyden daha haber vereceğim. Ee, televizyon aldım. Yani bu gayet normal bir şey değil mi? Bir anda televizyon almam. Ee, televizyon aldım. Şuradan göstereyim size. Aman diyeyim ben. Aman düşürürsem şimdi taklaya gelebilirim. Evet. Böyle bir televizyon aldım. Niye aldım bunu? İşte şey yapmak için, ne bileyim, ileride yayınlara başlamayı düşünüyorum. Hep düşünüyorum. Bir yıldır düşünüyorum da. İşte yayın falan yaparsam yandan chat'i okurum. Ne bileyim. PlayStation'ı buraya getireceğim. Biliyorsunuz abimin odasında. Abimin odasında olunca da ne yapıyor? Ee, şunu ben şöyle bir koyayım. Abimin odasında olunca maalesef biraz taklı oluyor. Ben oraya gidiyorum. Tüm bilgisayarımı, mikrofonumu, zartımı, zurtumu oraya götürünce olmuyor. O yüzden e, hem facecam'de de çekiyordum. Şimdi burada televizyon olacak. Bunu PlayStation'a bağlayacağım. Facecam yine burada. Böyle oynayacağım. O yüzden PlayStation'dan da videolar gelecek. Face yani şu an söylüyorum, Uncharted dört çıktı ilk ben çekeceğim. Anında çekip koyacağım. O oyunu çok sabırsızlıkla bekliyorum. Onun kesin serisi yapılacak. O da aklınızda olsun. Ayrıca küçük küçük PlayStation dörtten de oyunlar gelebilir. Hatta bu videonun altında PlayStation dört oyunları önerebilirsiniz. Böyle küçük güzel hani on on beş dakikalık keyiflik videolar çıkarabilirim. Dediğim gibi televizyon aldım. Böyle güzel bir televizyon bu. Televizyonumu seviyorum. Evet. Başka ne diyeceğim size? Çekiliş yapıyorum. Aha, sondaki sürpriz buydu. Çekiliş yapıyorum, hem de öyle boktan bir çekiliş değil. Yok P D ikiymiş, yok zartmış, zurtmuş, güvetrakmış, kantırmış ve öyle değil. Baba bir çekiliş yapıyorum. Neymiş? G T A beş P C Steam Key veriyorum. Yeter ulan, öyle dandik oyun yapa yapa bir şey olduk ya. G T A beş veriyorum arkadaşlar. Şu an açıklamada linki var. O linke tıklayarak beş tane şey var. Hmm, olay. Oradan tıklıyorsunuz. Sarp Atilla YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Facebook sayfamızı beğeniyorsunuz. Twitter'dan takip ediyorsunuz. Bu üçünü yaptıktan sonra dokuz puanınız oluyor.
Sonra e, iki tane de kilitli şey var. Her gün bonus puan. O kilitli, bir de arkadaşlarınızla paylaşmanız kilitli. E, o onların kilidini açmanız için de en az ikisini yapmanız gerekiyor. En az ikisini. En az ikisini yaptıktan sonra, yani atıyorum YouTube'da Facebook'u hallettin, o kilitler açılıyor. Atıyorum Twitter'la Facebook'u hallettin, o kilitler açılıyor. O zaman da her gün kontrol ederek bu linki ekstra puan kazanıyorsunuz. Ayrıca de arkadaşlarınızla paylaşarak da ekstra puan kazanabiliyorsunuz. O ekstra puan kazanma yöntemi de kaç tane arkadaşınız sizin linkinizden çekilişe katılırsa, o da uygularsa aynı şeyle ve daha çok puan kazanıyorsunuz. Ama bu tarz şeylerde hile yapanlar olabiliyor. Hile yapanlar çok rahat tespit edilebiliyor. Bir puan sistemi var. O yüzden hile yapmayın. Direkt elenirsiniz. Ayrıca ne en çok puan toplayan kazanmıyor. En çok puan toplayanın daha çok şansı oluyor. Hani siz sadece birini yapıp da çekilişe katılabilirsiniz. Ee, daha az şansınız olur ama gene kazanma ihtimaliniz var. Onu demek istedim. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. Dediğim gibi açıklamada link var. Çok konuştum. Öyle o kadar. G T A beş P C Steam Key vereceğim. on gün sürecek. Evet, yirmi Haziran doğum günümde başlıyor. otuzunda bitiyor. Benim doğum günüm gene veren benim. Lanet olsun, böyle işi falan yok. Şaka yapıyorum. Ee, sizin bana yorumlarda bir kalp koymanız bile benim için doğum günü hediyesidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dediğim gibi sizlere bir G T A beş hediye edeceğim. Dediğim gibi o üçünü yapıp diğer ikisi de açılıyor. Pardon, ikisini yapıp diğer kilitler açılıyor. Ondan sonra o kilitler açıldıktan sonra da onları da yapıp daha fazla şans elde edebiliyorsunuz. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çok güzel bir vlogtu. Ee, bu tarz vloglar devam etmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu saçımı düzelttim. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki soru cevap tarzındaki vlog ne zaman gelir bilmiyorum. Facebook'tan bir yazı yazıp onun altından yorumlar alacağım. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.